Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, tofaşçı kızlar bayağı şekerler. Devirsiz atma vites deli derler, Tofaş bu deva oldu her derde. Sadece cam değil hayatımız film, edelerimiz
Selamun aleyküm.
Formula bir yolu değil bu kardeş.
Tamam. Gidin şu etrafı kolaçan edin, tamam mı?
Emre ne diyorsun lan sen bana?
Ha, ne diyor? Bana mı dedin?
Yok yok sana demedim memur bey.
Gel, gel.
Bana dedi, bana dedi memur bey, size değil canım, bana diyor.
Kuzey,
Efendim.
Niye öyle şeyler diyorsun memur bey? Bak çok ayıp.
Çok ayıp. Memur bey tamam, küstü gidiyor. Memurum küsmeyin hemen, darılmayın, gücenmeyin ya.
Memur bey neye küstünüz ya?
Memurum niye küstünüz, darılıyorsunuz ya, bizim arkadaşın depresif sinir bozukluğu var.
Hissediyor musun?
Efendim?
Hissediyor musun?
Neyi?
Bakarsan görürsün.
Bir bakayım.
Sen abi yere götür bakayım bir.
Tövbe estağfurullah. Tövbe kardeşim yapma bak, ben evliyim ha. Ben evliyim. Ben evliyim diyorum. Bırakır mısın?
Aa,
Bırakır mısın? Ben evliyim.
dur dur Tugay dur.
Umurumda değil.
İş kanıt.
Koray abi şu an.
Bir fotoğraf çeksen abi, selfie çek Kuzey.
Ben dini bütün bir insanımdır. Kimse için kötülük düşünmem, kimseye de kötü konuşmam. Kasabaya gidiyordum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Sonra beni brandaya sarmışlar. Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum, mor çiçekli dal gibi.